Artık korku veya utanç içinde yaşamamız gerekmiyor. Sesini işittiremeyen önemsiz insanlar değiliz artık. İsa kendisi için şöyle dedi.
Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü O beni yoksullara müjdeyi iletmek için meshetti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerinin açılacağını duyurmak için, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için beni gönderdi.
İsa hastalığa kapılmış olan, dolayısıyla kirli sayılan kadınlara bile yakınlık göstermiş. Onları iyileştirmiştir. Erkek, kadın, çocuk demeden, zenginle fakir, doğru ile günahlı arasında ayrım yapmadan herkese öğretmen olmuştur. Merhametiyle onlara değerli olduklarını hatırlatmıştır. Kötü ruhları kovarak, erkek, kadın, çocuk demeden herkesi şeytanın boyunduruğundan kurtarmıştır. Böylece kötülük üzerine ve bütün ruhlar üzerinde yetkili olduğu anlaşılmıştır. İsa birçoğunun kızlarını ve oğullarını dirilterek ölüm üzerinde bile yetkili olduğunu göstermiştir. Şeytan ve diğer kötü ruhlar İsa'nın çarmıha gerilmesini sağladıklarında zafer kazandıklarını sandılarsa da İsa ölümden dirilerek kötülüğü ve ölümü bütünüyle yendi.
Yani o gerçekten Mesih miydi?
Hı hı.
Her şeye gücü yeten Tanrı'nın vaat ettiği Mesih, böylesine mucizeler sergileyebilirdi ancak.
Ancak İsa